Özür dilerim Lakshmi. Çok çok üzgünüm.
İstesen de istemesen de senin beni üzmek için bu dünyaya geldiğini düşünüyorum.
Hayır, böyle konuşma Lakshmi, lütfen. Bu asla doğru değil.
Hep mutsuz olmamı istiyorsun.
Hayır.
Evet.
O adamın silahı var. Lütfen hemen durdurun onları.
Herkes olduğu yerde kalsın.
Saklan hadi.
Rishi, Şalu.
İçeri gir.
Şalu orada.
Rishi ile konuştun mu? Geliyor mu?
Hayır, konuşamadım. Telefon kapalı. Sürekli ulaşmaya çalıştım.
Bak sen. Ne oldu? Telefonun çekmedi mi?
Önce kalbine en yakın insanı düşün. Onu bir daha göremeyeceksin. Şimdi gözlerini kapat.
Sana gözlerini kapat dedim. Yerinde olsam en çok sevdiğim insanı düşünürdüm. Çünkü bir daha onu asla göremeyeceksin.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.